Ya ben?
Ya ben sana bir daha dokunamayacağım sandım. Seni bir daha göremeyeceğimi düşündüm. Ya bir şey oldu sandım. Ya böyle sanki içimden bir parça koparılıyormuş gibi oldu.
Aslı, orada öylece beklerken aklımda, kalbimde, bedenimin her hücresinde sen vardın. Gözümü kapattım, her an sen geldin aklıma. Saçların geldi, gözün, dudağın, kokun. Yaz kokusuna benziyor.
Ben bir daha bu gözlere hiç bakamayacağım sandım. Sanki sana bir daha hiç dokunamayacağım, bu sıcaklığını hiç hissedemeyeceğim gibi.
Beni kendinden mahrum bırakma.
İstesem de yapamam. Ne senden ne de kendimden vazgeçmeyeceğim. Madem bu işin peşini bırakmayacağım diyorsun, illa bu evde kalacağız diyorsun, o zaman ben de sus pus oturmayacağım. Seni yalnız bırakmayacağım Mehmet. Ne yaparsak beraber yapacağız. Var mısın?